I love you.
Somewhere between the graveyard and the forest, or somewhere just smoking. The temperature dropping for me, it's still hot.
Part 2. Siz yokken biz biraz oynadık. Siz yokken diyorum, kayıt almadan. Kanka o senin mikrofon gitmiş lan. Oha, müşteri direkt gelmeye başladı. Eren kasiyeri çağır kanka. Onu çağırman gerekiyor senin. Nereden çağırıyoruz onu? Nereden çağırıyorduk? Burada mı çağırıyoruz oğlum? Nereden çağırıyoruz lan bunu? Dismiss dedim, kovmuş mu oldum? <laughs> Kovdum kanka. Dur, 30 dolarlık olanı alayım. Oğlum 30 dolarlığı alsaydım. Oğlum senin sesin nasıl acaba? Dur ya, ne eksik? Bu burada bekliyor. Bacım gelsene. Bizim hapisin burada bekliyor bu. Bacım yürü yürü. İlla döveyim mi? Yürü. O ne alakalı? Oğlum depodakiler de bitecek he. Az kaldı. Ha onu. Oğlum her gün 1000 lira birikiyor neredeyse kasiyer olunca. Oğlum bak. Bu burada bekliyor. Niye bekliyor bilmiyorum. Galiba gelir şimdi. Ha bak gidiyor. Ayarladım kanka, ben ayarladım. Gidiyor, kasiyer olarak seçmemişiz onu. Başka ne eksik?
Pasta peynirimiz depoda yok galiba. Kanka varmış. Tam depo yok. Aha! Aha hırsız. Aha iki tane hırsız. Aman. Eren onu sen yakala. Ya şunu mu çaldın cidden ya? Eren. Oğlum burada bir sürü kola var. Eren ben düzenledim onu. Oğlum pirinç az kalmış. Pirincimiz var mı? Var. Onları sipariş veririz ya. Pirincimiz bitti. Yedeği bitti yani. Şu oyun olsa çok güzel olur. Ben pasta peynirinin fiyatını yaptım mı ya? Hiç hatırlamıyorum ki. Oğlum 30 tane pirinç var burada. Ne alaka? Eren? Adam direkt kolyeyi çalmış kanka. Onlar otomatik yerine gidiyordu değil mi? Tam her şeyin fiyatı güzel. <laughs> Oha! Şu an senin sesin videoya nasıl gidiyor hiç bilmiyorum ya.
Koş. Aha Eren Eren Eren. Eren süpürge al çabuk. Gidiyor. Ya. Abicim şu kolalardan ne istiyorsunuz? Adam yerde top oldu kanka. Aha aha kadın çalmış, kadın çalmış. Polis mi? Hırsızlık yapan sensin bacım. Ama kasiyer yapmıyor oğlum bu. Bir dakika dur, şurada bir şey eksik. Bunu kovup başkasını alayım mı ya? Kovayım. Dur. Dismiss. Gel. Hadi git. Hadi git bacım. Eren 114'lük alayım mı lan? Eren 102'lik alıyorum. Senin adın ne olsun? Murat. Burada adam yüklenmedi. Hı. Aa bak geliyor Murat. Adamın kafasının üstünde Murat yazıyor kanka bak. <laughs> Az öncekinde bir şey vardı o zaman. Eren 102 dolarlık 8 yıldız anasını satayım. Yapsın bir zahmet. Öbürkü yok, düşüktü o. Ama o daha ucuzdu kanka. Bu 102'lik. Alınıyor mu? Ay bir tane daha şey açmamız.
İyi. Onu ne yapalım? Onu security yapalım mı? Oğlum gözükmüyor. Oğlum gözükmüyor. Ben niye göremiyorum onu? Ne? Eren bir tane daha kasiyer şeyi açmamız gerekiyor kanka çünkü iki tane daha falan. Bak şuraya. Alamazsın tabi. Oğlum iki tane daha şey yaparsak ne yapalım biliyor musun? Neydi onun adı? Neydi lan? Bir kasa daha alalım para biriktirip. İki kasa olsun, şak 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 çalışsınlar. Eren dil sesin nasıl gidiyor lan acaba senin? Eren kola aldık lan. Onlar çay. Oğlum çaya gerek yok şu an. Konserveyi açarız. Eren şunun hepsini açtığımızı düşünsene bu seride. Aa Eren. Elime bak. Oğlum. Aa ben bunu bilmiyordum. Ne yapılıyor bununla? Senin kafana mı vuracak? Ne yapılıyor ki bununla? Vallahi ben bir şey anlamadım. Honeci Riyas da yok diyor. Depoda var mı? Var. Bilmiyorum. Ya abicim git de koyayım ya. Eren Honeci Riyas'la sipariş etsene kanka, kalmadı. Honeci Riyas'ımız yok.
Ne? Aynen. Depoya depoya rafta var şu an biraz. Eren videoyu burada kapatalım ya. Gün bitsin videoyu kapatalım kanka.
Bir dakika var. Bir dakika. Şu an tam 5'e 1 var.
Bak Murat güzel çalışıyor ha.
Tamam.
Ahmet'i oğlum iki tane yetenek açmamız gerekiyor galiba onun için. Oğlum ne yapıyorsun lan?
10 dakikaya çıkarım ben. Abla sen tuvaleti yıkamadın değil mi? Daha tuvaleti yıkamadın. Tuvaleti yıkamadın değil mi?
Al. Oo Eren. Artı almışız. Artı almışız. Hadi videoyu kapatalım. Neredesin? <laughs> Elinde kutuyla kalmış garibim. Aa Murat hala burada lan. Eren. <laughs> Burada yatmış. Neyse hadi kapanış vakti.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.